Şimdi biz baktığımız zaman Allahu Teala bazı insanların, özellikle bak günümüzde dikkat ederseniz bu teknoloji geliştikten sonra bilgisayarlar, internetler, YouTube ve buna benzeyen mesela kanallar oluştuktan sonra insanlar arasında muazzam ne vardır? Bir taraftan işte bu şovmenler diyeceğiniz, bir taraftan çalgıcı kadınlar veya buna benzeyen topluluklar, bir taraftan bunu ranta paraya çevirmeye çalışıp oradan buradan türkü şarkı besteleyip insanlara ne yapan, satmaya çalışan insanların türediğini söylüyor. Aslında Kur'an-ı Kerim öyle bir kitaptır ki neredeyse zamana hitap etmez, çağlar üstüdür. Allahu Teala Kur'an'da bir ayetin nuzleder, yani indirir. O ayet bin beş yüz sene sonra yaşanacak bir olayın habercisi gibidir. Olabilecek olan süreçleri haber verir. Ondan dolayı ayet-i kerimede Allahu Teala bir takım insanların sözleri, şarkıları, türkülerini, işte komedyenliklerini, şuyunu buyunu parayla insanlara satacaklarını, gaye ve amaçlarının Allahu Teala'nın dininden insanlara alıkoydurtmak olduğunu söylüyor. Ben şuna kanaat ettim. Mesela gidip YouTube'a baktığınız zaman ve diğer kanallara baktığınızda en çok izlenenler nelerdir? Şarlatanca şeyler. Ya kadın türküleridir, şarkılardır, bestelerdir, komedyenler, şovmenlerdir, böyle saçma sapan müziklerdir, buna benzeyen şeyler. İnsanlar Allahu Teala'nın hükümlerini dinlemekten çok nefislerine hitap eden, onları Allahu Teala'yı unutturacak, nefislerini kabartacak, zinaya, fuhuşa, harama, pisliğe, necasete, sürük, necasete sürükleyecek olan şeyleri ne yaparlar? Takip ederler. Bu nefsin arzuladığı, şeytanın telkin ettiği bir şeydir. İnsan buna yönelir.
الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Ama iş Allahu Teala'nın hükmüne gelince, Allahu Teala'nın Kur'an'da ve sünnette bizden istediği şeylere gelince buna üşenerek ne yaparız? Hemen böyle üşengeçlik içerisinde, isteksiz bir davranış ve fiil içerisinde insan girebiliyor. İşte ondan dolayı Allahu Teala bir uyarı veriyor. Biz de bu ayet-i kerimenin ne manaya geldiğini, ne anlam ifade ettiğini, aslında bir Müslümanın meselelere neye göre tahlil etmesi gerektiği üzerine bir noktada dile getiriyoruz. Nitekim bunu Abdullah İbni Mes'ud, Abdullah İbni Abbas ve diğerlerinin görüşüne göre bu ayet-i kerimeyi şerh ettiklerinde şimdi biz şöyle bir durum var.
Bir ayetin nüzul sebebi çok önemlidir. Bu nüzul sebebini bize bildiren kimdir? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır ve onun sahabesidir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da sünnetlerde özellikle mesela bahsettiğinde insanların en şereflilerinin o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan günümüze kıyamete kadar insanların en hayırlıları, en iyileri, en şereflilerinin sahabe olduğunu bizzat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahih hadislerinde buyuruyor. Diyor insanların en hayırlısı karını içinde bulunduklarımdır diyor. Yani bu içinde bulunduğum topluluk din bakımından, inanç bakımından, maneviyat bakımından insanların en şereflileri. İşte bu ayet-i kerime ile alakalı olarak insanlardan kimisi boş sözleri satın alırlar buyruğundaki ayetteki şu cümle üzerine ehli sünnet sahabe topluluğu ne diyor? Diyor ki burada şarkıdır, müziktir ve buna benzeyen insanları aldatıcı, insanları Allahu Teala'nın yolundan alıkoydurtan, insanların nefislerinin, arzularının peşinde sürükleyen, harama meylettiren, haramın arzularını, nefsin arzularını insanları ona çektiren, ona meylettiren, insanı ahireti, ölümü, cenneti ve cehennemi ve buna benzeyen meseleleri unutturan nelerdir? Şarkılardır, İşte efendim şovmenlerin skeçleridir. Yani bu böyle komik şeyler, filmler, sinema buna benzeyen şeyler olduğunu söylüyor. İşte onlar da aynı keza İbn Mesud ve İbn Abbas diğerlerinin görüşüne göre burada kastedilen şarkı, müzik ve şarkı aletleri kabul edilen nelerdir? Çalgı aletleridir. İçine saz girer, ut girer, şu girer, bu girer. Eğer bunlar kadın için, eğer bunlar doğa için, eğer bunlar Allahu Teala'nın rızası dışında bir gaye için kullanıldıkları takdirde haramlığı kesindir, yüzde yüzdür. Dört mezhebin ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şimdi ileride öne getireceğimiz sünnete göre kesin haramdır. Yani Hakkı Bulut diyebileceğiniz, İbrahim Tatlıses diyebileceğiniz ve kadın sanatçılar istiyorsa ilahi söylesin, ne söylerse söylesin kadın namına, kadın sesi namına ne varsa haramdır. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bazı hadislerinde kıyamet günü böyle çok müzik dinleyen kadın, şarkıcı şunu bunu dinleyenlerin kulaklarına kurşun eritilip döküleceklerini, onlar cennete bile girdikleri takdirde bile müziğinden, yani cennetin müziğinden, cennetin o güzelliklerinden bir boyutta mahrum kalacaklarını hadislerde açık ve net olarak veriyor ve bu konuda uyarı yapıyor. İşte diyor ki buradaki görüş, yani burada tarif ettiğimiz o ayetteki Lokman Suresi altıncı ayetteki o teganniyi satın alma kavramı budur diyor. Şarkı, söz, müzik ve bunu ne yapan arkadaşlar? Besteleyen şiirlerdir. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde öyle diyor ve günümüz ahir zaman olduğundan dolayı insanlar öyle bir duruma gelmiş ki özellikle mesela sanal alemde muazzam bir ne vardır? Dini bile kendine göre uyarlamak, dini bile kendi zevkine, kendi arzusuna, kendi sapıklığına, kendi rezilliğine, rüsvaylığına uygulama yöntemleri var. Yani kadın avlama, kadın tavlama tekniğini bile İslami paylaşımlarda hile ve destelerle insanların yaptığını biz biliyoruz. İşte burada ehli sünnet açık ve net olarak kitap ve sünnete göre kesinlikle Allahu Teala bunları yasakladı. Yani bir insanın söz ve müzik, özellikle yani bu batı müziği, kafir müziği veya işte Hakkı Bulut gibi, İbrahim Tatlıses gibi veya Mahsun Kırmızıgül veya diğerleri gibi işte ne yaptım deme sana taptım, sen bu sözü söylediğinde zaten dinden çıkıyorsun. Elfaz-ı küfür gerçekleşiyor, Allah'a şirk koşuyorsun.